Merhaba arkadaşlar. Evet, biliyorum geç başladım. Unuttum başlamayı. Neyse. Evet, ortadan şu itemlerin hepsini topladım. Şimdi şuralardan bir yerlerden bir chest lazım bana ya. Map'i hiç sevmiyorum ama ya. Evet, silah. Şimdi sen giy. Dal şunu. Bir chest bul da alayım seni. Ve tuzak gibi geliyor ama. Oo, o da aldı. Gel lan. Boşver. Hmm. Şurada oraya girmek istiyorum ya. Neredeydi orası? Şuraya mıydı? Şu. İnşallah tuzak değildir. Yok lan, hiç uğraşamam. Şimdi şuralara falan gideceğim. Şu mağaraya gireceğim. Map'i hiç sevmiyorum yani. Niye M C S G bu map konuluyorsa? Hadi tamam koy da kırk beş yani kırk sekiz kişiye koy. Niye yirmi? Sen gelsen hemen şimdi yemek. Ve yemeğimiz de tamam. Map çok kötü ama ya. Sandıklar da. Ee, şimdi şu ikisi de bana lazım değil mi? Bir de şu, aa, şuradan nasıl alacağım? Bir hızlılık. Nasıl? Hop. Şuraya bir çıkalım. Bir de şunu söyleyeyim, kanalda acayip fazla Survival Games videosu olacak. Like atarsanız.
Aa, bu map'in sonu mu vardı? Aa, et mi çıktı ondan? Nerede? Ha, tamam. Gitsem mi? Hadi gidelim. Aa, chest. Şuralarda bir adam mı gördüm? Dur. Tamam. Lan. Neyse, Steam'imiz oldu. Ee, chest plate. Atladım buraya ve buraya da atladım. Tamam, iyi. Şurada falan şuraya bir chest lazım ya. Şurada çıkma yolu yok mu? Yok ya, buraya çıkmayı imkansız. Ya bu ne ya? Tamam, ineceğim. Şurada falan chest yok mu ya? Koskoca adaya sadece bir chest ya. Şurada, aa, burası dışarısıymış. Ve map'in sonundayız. Orada eminim bir chest vardır da. Gidiş yok oraya. Şurada falan yok. Aa, gerçekten yok ya buralarda.
Map'i sevmiyorum ama ya. Başta düşünmedim. Video çekmek istemedim bu map'te ama. Uzun süredir video koymuyorum dedim. Bir de nasıl olduysa ben daha hiç video koymadan otuz iki abonem var. Ama bu kanal önceden de açık olan bir kanaldı. Oradan da olabilir. İsmini değiştirdim. Her neyse. Şimdi evet, chest. Yay yok ya. Zırhım da güzel. Ha tamam. Bu ilk başladığımız yer. Neyse ortaya gideyim madem. Şuraya dediğim ortası. Uf ya. Map çok kötü. Bir de map acayip büyük olduğundan bir yerden bir yere giden kadar da çok yoruluyoruz. Adam almam lazım ya. Onlar alsa da olur. Ha tamam adam. Ya çok ezik. Ben de şöyle yapayım. Elle dövecekmiş gibi yapayım. Koş ya koş. Evet yaklaştık. Oh be sonunda. Ay ay. Hmm, bir şey var mı bana lazım olan? Yok. Ha tamam. Ah. Gereksizleri at gitsin. La tamam ya. Yazık ya, baktı adam. Ölümünü izledi. Ama adam da itemsizdi ya. Bulduğum adamın itemi yoktu ya bana lazım olan. Ortada kimse yok. Şu an eminim ortaya gelmek isteyen çoktur ama bulamıyor ya.
Ben de gideyim hadi. Şuradan gideceğim. Orada kal. Evet, geri geldim. Ya gerçekten ortalıkta pek adam yok ya. Dört kişi kaldı. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir adam hemen yiyeyim. Sen de git. Sen gel. Ee, demirim yok. Acım olsa. Şimdi Deathmatch'te adamlar karşıma bir çıkacak. Diamond kılıç, demir set. Team olurum artık böyle Deathmatch'te. Ben bırakırım, o öbürüyle P V P yapar. on P V P'si biter bitmez dağıl. Kaç? on ok. Chest'ler yenilendi diyor ya ortaya. Kaç dakika? on beş dakika var daha ya. Çok büyük bir video olacak bu. Lan. Ha tamam. Deathmatch. Çıkmıyor. Şurada oraya gitmem lazım. Gidemem ama. Her neyse ya. Ee, şurada bir chest lazım bana. Kaç saniye? otuz saniye. Ya. Buna acil chest lazım. beş. Hayır. Neyse tamam ya. Kim? üç kişiyiz. Şuna bak. Diamond'lı. İkisi team. Yuh. La yuh, yazık bana. Her neyse arkadaşlar, videodan da size veda ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.